Arkadaşlar herkese selam olsun. Az önce baktım ki bir arkadaşımız Facebook'ta bir şey paylaşmış. Ve onun paylaşımına da bir başka arkadaş yazı yazmış. Ve yazdığı yazıda şöyle diyor. Ya sen ne anlatıyorsun Hristiyanlığı, kafirliği falan bize? Sen bize İslam'ı anlat. Çünkü huzur İslam'da. Yani <laughs> demek istiyor ki, yani diyor ki sen diyor okusaydın diyor eğer Kur'an'ı diyor, görecektin oradaki her türlü huzuru, ondan sonra ne bileyim yani adaleti, hakkı, hukuku, böyle şeyler yazmış. Ben hepsini toparlayarak söyledim size. Çok yazmış yani. Ve ben o arkadaşa şöyle bir yazı yazdım ama oraya değil. Onun mesaj bölümüne, yani özel yerine yazdım. Neden? Çünkü ben öyle istemiyorum insanların arasında çekişmeyi. Şöyle bir yazı yazdım. Dedim ki selam, hiç dikkatini çekiyor mu? Huzur İslam'da diyenler problem yaşadıkları İslam ülkesinde yaşadıkları ülkeyi terk etmek zorunda kaldıklarında huzur bulmak için başka bir İslam ülkesine gitmek yerine tam tersi kafir veya gavur dedikleri Hristiyan ülkelerinden birine gidiyorlar. Hatta oralara gidebilmek için bütün geçmişlerini geride bırakıp bütün birikimlerini verip üstüne bir de yaşamlarını tehlikeye attıkları yollarla. Evet, yaşamlarını tehlikeye attıkları yollarla gidiyorlar. Onlara sorun bakalım. Bu kadar çok riski göze alacakları ne umutları var ki kafir veya gavur olan Hristiyan ülkelerinde size göre adalet, hak, hukuk İslam'da, kafirlerin ülkesinde bunlar olmadığına göre intihar etmek için mi oralara seçiyorlar acaba? Böyle bir yazı yazdım. Okumuş ama cevap vermemiş. Neden? Çünkü verecek cevap yok. Baktığınızda dünyanın her yerinde böyle. Dünyanın neresine giderseniz gidin böyle. İnsanlar huzur İslam'da diyorlar ama nedense hiç huzuru İslam'da aramıyorlar. Yani bir insan yaşam için seçtiği yer kendisine göre nedir? Huzurlu olan yerdir, değil mi? Madem öyle, madem huzur için bir insan bir yerde yaşamak ister, kendini huzursuz olmak için bir yerde yaşamak istese gider cezaevine girer zaten, değil mi? Ama bir insan ne yapıyor? Ben diyor ki huzurlu yaşamak istiyorum diyor. Bütün her türlü riski göze alıyor. Bütün birikimlerini yasa dışı yollardan şuradan buradan bir şekilde başka bir ülkeye gitmeye çalışıyor. Peki gitmeye çalıştığı ülke hangi ülke sizce?
Tam böyle şey yaptıkları, aşağıladıkları, kötüledikleri bir ülkeye gidiyor. Yani inancı Hristiyan olan bir ülkeye gidiyor. Hiçbir zaman inancı İslam olan bir ülkeye gitmiyorlar. Bakın dikkat edin, hiç gitmiyorlar. Gitmek bile istemiyorlar. Neden? Çünkü diyeceksiniz ki Türkiye'ye geliyorlar. Siz o Türkiye'ye gelenlerin niye geldiğini biliyor musunuz? Çünkü Türkiye'den Avrupa'ya geçiş var. O yüzden geliyorlar Türkiye'ye. Türkiye'yi çok sevdikleri için mi geliyorlar zannediyorsunuz? Biliyorlar orada da İslam var. İslam olan yerde huzur da olmaz, bereket de olmaz. Çok iyi bildikleri için ne yapıyorlar? Hristiyan ülkesine gidiyorlar. Şimdi bu durumda da o zaman soru doğuyor. Diyorsunuz ki neden? Madem diyorsunuz neden? Huzur İslam'da diyorsunuz. Çünkü oradaki her şey söylemde.
25 minut.
Gerçekte hiçbir şey yok. Her şey söylemde. Yani söylüyorlar. Ama gerçek olan hiçbir şeyin olmadığını kendileri de biliyorlar. Bu yüzden her zaman söylerim. İslam'ın en önemli silahı nedir biliyor musunuz? Sadece söz var. Ama gerçekte hiçbir şey yok. Söz var ama gerçek yok. O yüzden de hak var, hukuk var, adalet var ama söylemde. Yani eylemde öyle bir şey yok. O yüzden de herkes biliyor bunu. Evet. Ben de diyorum ki insanlar diyorum bir türlü gerçekle yüzleşmek istemiyorlar. Çünkü korku var. İslam'ın en önemli konularından birisi de korku. Korku var.
ნელა იარე. ჯონი დარჩა იგე კაროჩე.
Pulsuz.